Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Rubik küpü çözme, çözebilen galiba aramızda yoktur. Bunu, bunu çözmenin uygulaması var arkadaşlar. O zaman hadi siz videoma like atın. Kanalıma abone, bir dakika, kameraya bakmadığım için özür dilerim. Kanalıma abone olup bildirimleri açtıysanız ben de o oyunu göstereyim. Yapmayacağım. Şimdi Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Uygulamalar ve oyunları taraya basıyoruz. Buradan şimdi Cube Solver yazıyoruz. Yazdık. Tıkladık. İşte bu oyun bende yüklü. Oynaya basıyorsunuz arkadaşlar buradan. Oyuna giriyor. Biraz geç girebilir benim odamda. İşte burada hangi Rubik küpünüz varsa ona tıklıyorsunuz. Solve'ye basıyorsunuz sonra. Buradan ıı, rastgele renkler yapıyorsunuz. Ben benim tam olduğu için ıı, tam renkleri yapacağım. Ben yeşili koymayı unutmuşum arkadaşlar. Ha arkadaşlar şimdi oldu. Solve'ye basınca arkadaşlar benimki tam olduğu için girmiyor o ekrana. Sizinki bozuk olursa e, buradan o renklere tıklıyorsunuz arkadaşlar, alttaki renklere ve çözüyor. Evet arkadaşlar, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız ve bye. Görüşürüz.